Parçalı bulutlu ve güneşli bir gün olacak İstanbul'da. Şimdi sizleri hızlı bir şekilde memleket havasıyla buluşturalım ama sonra ekonomi ağırlıklı bir yayın gerçekleştireceğiz. Siyasetin başlıklarına siyasetin deneyimli bir ismiyle bakacağız ve yine yeni günün notları, sizlerden gelen mesajlar. Birlikte konuşarak gerçekleştireceğimiz bir yayın olacak bu hafta sonu, Çalar Saat hafta sonu. Hızlıca memleket havası.
Meteorolojinin dediği gibi gece yarısı başladı fırtına. Bursa'da bir evin duvarını yıktı. İzmir'de tekneleri batırdı. Kenti sel vurdu. Meteoroloji benzer afetler için Antalya'yı da uyardı. Kuvvetli rüzgar ve sel baskınlarına dikkat.
Cumartesi ve pazar günü öğlen saatlerine kadar bölgemizde aşırı yağışlar bekleniyor. Kuvvetli yağışla birlikte aynı zamanda yağışın pazartesiden itibaren rüzgar da şiddetini artırıyor.
Antalya, Muğla, Aydın, İzmir, Manisa, Çanakkale ve Edirne kuvvetli sağanak yağmurlu bugün. Gece yarısı kuvvetlenen yağmur ve lodos İzmir'de sel oldu. Seferihisar'da tekneler fırtınayla suya gömüldü. Dikili, Bergama, Aliağa, Foça ve Karaburun en çok yağmur beklenen ilçelerdi. Dikili'de sokaklar göle döndü. Muğla'da fırtınayla mücadele etti. Bursa'da rüzgarın kuvvetine dayanamayan bir evin duvarı yıkıldı. Bugün Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Çanakkale, Balıkesir, İzmir, Aydın ve Muğla'da kuvvetli sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış bekleniyor. Burdur, Muğla ve Aydın'da uyarılan iller listesinde. Ancak özellikle Antalya ilk sırada. Aksu, Serik, Manavgat, Akseki, Gündoğmuş ve İbradı'da metrekareye 100 kilogram yağış düşmesi bekleniyor. Sel baskınlarının yaşanma ihtimali yüksek. Dikkatli olmakta yarar var. Ağrı, Kars, Ardahan ve Bingöl kar yağışının etkisi altında. Bugünden hafta ortasına kadar kar yağışı etkisini yitiriyor Doğu Anadolu'da. Yağmur geliyor. Çarşamba günü havanın seyri beklenenden hızlı değişecek. Sıcaklık 10 dereceye yakın düşecek. Kar Doğu Anadolu'yu yeniden etkisi altına alacak. Sıcaklıklarda yaşanacak ani düşüşle İç Anadolu'ya ilerleyecek. Uşak, Kütahya, Bilecik ve Düzce'ye kadar ulaşacak.